Merhaba, ben Sezgi Bilge. Coldwell Banker Tirois Gayrimenkul'ün kurucusuyum. 17 yıldır kurumsal olarak gayrimenkul sektöründe hizmet vermeye devam ediyorum. Sektörde de 20. yılımdayım. Öncelikle kurumsal markayı seçmemin en baştaki amacı bu işin gerçekten çok profesyonel ve düzgün bir hale gelmesi ve mesleki olarak olması gerektiği yere taşınması anlamında bir yardımcı araçtı. Yani kurumsal marka bu işin gerçekten olması gerektiği gibi yapılmasını sağlayan bir mecraydı. Böyle başladım. İşin içine girince içeride o network ağı, sadece bölgenizle kısıtlı kalmıyor oluşunuz. Yani bir Ankara'dan da satış yapabiliyorsunuz, İzmir'de de bir proje alabiliyorsunuz, Avrupa'da bir gayrimenkulü de pazarlayabiliyorsunuz ya da Avrupa'da, Amerika'da bir gayrimenkulü olan müşterinin de işlemine yardımcı olabiliyorsunuz. Kurumsal markanın tabii bu global hali çok iyi ve network'ü çok iyi. Yani aslında siz sadece olduğunuz bölgeyle değil, tüm dünyada iş yapabilir. Yani bu işi, gayrimenkul işini sınırsız yapabilme gücü veriyor aslında size. Hep kurumsallardaydım aslında. Farklı farklı markaları gözlemledim, deneyimledim, tecrübe edindim. Coldwell Banker'ın farkı ne diyecek olursanız, benim tabii 7 yıl önce geçmemi sağlayan aslında markanın o enerjisi, yenilikçi yapısı ve vizyoner oluşuydu her şeyden önce. Ve tabii markanın gelişmesini sağlarken de nitelik arayarak yapması. Yani bu tamamen hani kontrolsüz büyüme yerine markaya gelecek insanların kalitesi ve o markayı temsil edecek insanların özenle seçiliyor olması aslında benim özellikle seçmeme ilk sebeplerden bir tanesiydi. Bir kere Coldwell Banker markası bize, bana ve ekibime çok büyük bir hız ve ivme kazandırdı. Neden? Çünkü dediğim gibi çok dinamik bir yapı, heyecanlı bir yapı, eğitim organizasyonları çok iyi ve insanları gerçekten daha hırslı, daha şevkli ve daha iyi sonuçlar üretecek şekilde çalışmaya başladı marka sayesinde. Coldwell Banker ekibimizde aslında hani bizim beklentilerimizi karşıladı diyeyim. Daha doğru olur. Beklentimiz neydi? Bize altyapı olarak iyi bir destek, teknolojik altyapı desteği. Bu en büyük beklentilerden bir tanesi. Eğitim desteği kesinlikle, bu da çok önemli. Çünkü sürekli eğitim ve sürekli yenilik gerektiren bir sektördeyiz. Bunları sağladı her şeyden önce bize. Tabii bunları sağlayarak aslında bizi hedeflerimize daha hızlı ulaşmamıza bir araç oldu, öyle söyleyeyim. Benim işimi kolaylaştırdı dediğim gibi marka. Çünkü daha heyecanlı, daha dinamik olmasını sağladı. Yeni insanların da aramıza katılmasını sağladı markamız. Ve hani broker olarak da şöyle işlerimiz kolay. Hani çok iyi bir CBX sistemimiz var, CRM sistemimiz var. Gerek gayrimenkul danışmanlarımızın performansını ölçümlemek, bir yıl içerisinde aldığı portföy adedi, işlem adedi gibi verilere çok çabuk ulaşabilmek gibi aslında bizim yönetimsel becerilerimizi geliştirecek bir altyapı, bir bilgi bize sağlıyor. Bu da işlerimizi çok kolaylaştırıyor. Şimdi şöyle tabii 20 yıldır sektörde olunca hani Sektörün çok farklı farklı hallerini aslında deneyimleme şansım oldu. Hani krizlerin bizi etkilemediğini, hatta işlerimizi çok daha iyi bir hale getirebildiğini çok kez deneyimlemiştik. Kriz dönemi aslında bizler için daha yoğunlukla iş yaptığımız ve bizim için fırsat dönemi. Bana göre de emlakçılık aslında krizleri fırsata çevirmek. Yani bana sorsanız emlakçılık nedir diye size çok özetle bunu söyleyebilirim. Tabii 2020'nin Mart ayında pandemi hiç yaşamadığımız bir şeydi. Hepimiz için bir bilinmezlikti. İşte o zaman hepimiz biraz endişelendik aslında. Yani şimdi ne olacak sektörümüz acaba diye. Çünkü hayat durdu. Yani işlerin durmaması mümkün değil gibi gözüküyordu. Ama tam tersi işte Mayıs'la beraber, böyle Nisan-Mayıs ayımız biraz tabii ki sakin geçti ama Mayıs ayıyla beraber tabii ki insanlar evlerinin önemini ya da evlerin aslen ihtiyaçlarını karşılamadığını fark ettiler. Ve dolayısıyla yine konut sektöründe her zaman olduğu gibi gayrimenkul sektöründe hareket oldu. İnsanlar home office çalışmaya başladılar. Evde artı bir odaya ihtiyaçları oldu. Balkonun önemini anladılar, bahçenin önemini anladılar. Ağırlıkla bu yöne doğru kaydılar. Aslında hayatımızdaki değişiklikler direkt gayrimenkule yansıyor. Yani işlerimiz iyi gidiyor, İşte gayrimenkulümüzü daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Ya da kriz döneminde küçülmeye gidiyoruz. İşte 10 bin liralık bir kiralıkta oturuyorsa müşterimiz 5 bin liralık bir kiralığa geçebiliyor. Hep hareket var yani anladık ki pandemide de var. Dolayısıyla hani bu durumda da pandemi döneminde de her şeyden önce markamız hiç bizi bırakmadı. Yani bir araya gelemesek de fiziksel olarak eğitimlerimiz, organizasyonlarımız, yine o network'ümüz devam etti. Ve böylelikle aslında motivasyon sağladı bize ve bu motivasyonla biz çalışmaya devam ettik, durmadık. Bakıyoruz bazı markalarda ya da no name emlak firmalarında pandemi döneminde durduklarını gördük. Biz hiç durmadık, yola devam ettik. Öyle olunca da tabii bu sektördeki hareketi, bu sektördeki ihtiyaçları çok rahat karşılayabilir olduk ve harika bir 2020 geçirdik. 115 yıllık bir markadan bahsediyoruz. Bu aslında çok büyük bir güç. Yani düşünün, ben 20 yıldır sektördeyim diyorum. Hani 115 yıl muhteşem bir şey. Markamız çok büyük ve gerçekten çok güzel işler yapıyorlar. Yani lüks konutta çok iyi, ticaride çok iyi, altyapısında hani bu işi yapan brokerları, bu işi yapan gayrimenkul danışmanları, hani mega danışmanlar çok fazla bizim markamızda baktığınızda. Dolayısıyla hani bu kaliteyi, bu başarıyı görünce biz de her zaman heyecanlanıyoruz ve 115 yıllık bir markanın tecrübesi ve o tecrübeyi yeniliklerle eşleştiriyor olması çok güzel. Etkilendiğim ilk an farklı bir markadan Coldwell'e geçtiğim ve ilk organizasyonda olduğumuz pastamızın kesileceği, hoş geldin denileceği bir andı. O organizasyona geldiğimde o insanların heyecanı, O herkesin çok şık bir şekilde hazırlanmış oluşu, herkesin çok özenli oluşu çok hoşuma gitmişti ve çok heyecanlandırmıştı beni. Çünkü doğru bir karar verdiğimi, çok güzel bir marka olduğunu, o markayı seçmiş olan diğer insanları görerek o organizasyonda olarak aslında markamızı seçmiş diğer kişilerin işte heyecanını, kalitesini görünce ben de gururlandım. Bu markayı seçmiş olmaktan dolayı tekrar sevindim ve gururlandım. İşte başvuran gayrimenkul danışmanı adaylarımız da aynı şekilde hem arttı, fazlalaştı hem de tecrübeli gayrimenkul danışmanları, daha iyiye ulaşmak isteyen hedefli gayrimenkul danışmanları geldi ve hızla büyümemizi sağladı bu da. Müşteri görüşmeleri için randevu almak üzere aradıklarında kesinlikle reddedilmediler. Çünkü mutlaka gayrimenkul sahiplerinin daha önce farklı markalarla bir tecrübesi olmuş, iyi ya da kötü. Coldwell Banker markasından arandığını duyunca merak edip, hani nasıl bir markaymış, neymiş deyip merak edip o randevulara daha çabuk, daha kolay evet dedi müşterilerimiz. Gayrimenkul danışmanlarımız marka değişikliği yaparken Sezgi Hanım emin misiniz? Hani söylemesi bile çok zor. İşte gayrimenkul sektörüyle alakası olduğunu bilmiyor insanlar. Banka mı? Öyle algılıyorlar. Bunu nasıl kıracağız dediler. Biz de dedik söylemesi zor, iş yapması kolay marka diyeceğiz. Yani hani bir şekilde bunu adapte edeceğiz. Zaten bu sorun olmaktan çok hızlı çıktı çünkü bir anda çok herkesin tanıdığı, bildiği marka haline geldi çok kısa sürede. Böyle endişeler vardı ama o endişeler hiç yerini bulmadı. Aksine hani yurt dışından bilen müşteriler kaliteli buluyor bir kere her şeyden önce firmayı. İş yapması bence bu markayla daha kolay bir hale geldi. Taşınmaz Ticareti Kanunu'nun getirdiği çok güzel özellikler var. Yani herkes bu işi yapamayacak artık. Kesinlikle bir meslek oldu, saygın bir hale geliyor. Daha da iyi olacak bundan sonra. Bence komisyoncu diye de bir şey var ya, bir de komisyon. Ben en çok emlakçı, gayrimenkul danışmanı buna takılmıyorum da komisyon bedeli, yani komisyonunuz yüzde kaç? Şimdi biz komisyoncu değiliz. Yani bir onun üstünü çizmek lazım. Çünkü biz yön veriyoruz müşteriye. Yani gayrimenkulü alması ya da almaması konusunda, o yatırımı yapması ya da yapmaması konusunda ya da bir gayrimenkul yatırımı yapacaksa bugün mü yapsın, 2 sene sonra mı yapsın, beklesin mi, hızlı mı olsun? Yani gerçekten bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bir hizmet veriyoruz. Yani dolayısıyla aldığımız şey de komisyon değil, hizmet bedeli. Yani gerçek ciddi bir hizmet alan müşterinin ödediği hizmet bedeli. Ben biraz oraya takılıyorum, yani komisyon kısmına takılıyorum emlakçılıktan ziyade. Bu taşınmaz ticareti kanununa göre herkesin yetki belgesi olması gerekiyor.
Mesleki yeterlilik belgesi gerekiyor. Yeni başlayacak insanlara en az lise mezuniyeti gibi. Yani taşınmaz ticareti kanununa göre aslında herkes artık bu işi yapamayacak. Bu muhteşem bir şey. Bir lise mezuniyeti zorunluluğu geldi. Üniversitelerde biliyorsunuz emlak yönetim bölümleri var artık. Bizim ekibimiz yoğunlukla beyaz yakalı çalışmış. Kimisi emekli olmuş, kimisi emekli olmadan yok ben bu işi yapmak istemiyorum, bu hayat bana göre değil deyip sektörü fark edip gelmiş kişilerden oluşuyor. Genç ekibimiz baktığınızda işte 35-45 yaş arası. Bankacılar çok fazla. Geçmiş hayatında bankada çalışmış, işte banka müdürlüğü yapmış, bankanın genel müdürlüğünde çalışmış insanlar. İlaç sektöründen çok fazla gayrimenkul danışmanımız var. Bir de benim gibi hiçbir iş yapmamış ama bu işe heveslenmiş gayrimenkul danışmanlarımız var. Çok gençler, işte sektörü deneyimliyorlar. Kesinlikle çok güzel bir profil. Genelinde de bunu görüyorum zaten. Hani Coldwell Banker'ın altyapısına baktığımız zaman kimler tercih ediyor bu markayı diye baktığımız zaman ağırlıklı beyaz yakalılar tercih ediyor. Mavi enerji her şeyden önce iyi bir enerji, pozitif bir enerji hissettiriyor. Renk olarak insanı dinginleştiren de hem heyecan veren ama aynı zamanda dinginleştiren de bir renk. Mavi her şeyden önce huzur demek benim için. Yani baktığınızda kesinlikle huzuru çağrıştırıyor, dinginliği çağrıştırıyor ama bir yandan da o huzurun, dinginliğin yanında bir de böyle bir içeride bir enerji de hissediyorum mavide. Dolayısıyla beni kesinlikle yükselten bir renk, yani sevdiğim bir renk. Güzel bir duygu çünkü burada hedefler, beklentiler örtüştüğü noktada markanızı taşımak ve onunla bir görüşmeye gitmek, bir toplantıya gitmek bir güç oluyor her şeyden önce. Hem gayrimenkul danışmanlarımız için söyleyeyim, hem bizler için söyleyeyim. Proje görüşmeleri yapıyoruz mesela. Oralarda çok güzel karşılanıyoruz. Hani markamızdan dolayı. Markamızın bugüne kadar başarmış olduğu işlerden dolayı kesinlikle gurur verici. Şöyle söyleyeyim, gayrimenkul sektörüne giriş sebebim hani sevmemdi. Yani sektörü çok sevdiğim için girdim. Tabii birkaç sene deneyimledikten sonra ben niye bu işi yapıyorum diye düşündüm. Bir kere her şeyden önce ailemle başlamıştı. Emlakçı mı olacaksın? Emlakçı mı? İşte üniversitede o kadar okudun, ettin. Bu mu sonunda yapacağın diye. Onu ben aslında misyon edindim. Yani emlakçılık kötü değil. Emlakçılık çok daha iyi olabilir. Türkiye'de çok daha iyi yerlere gelebilir. Biz hep bunun üzerine kurduk bütün düzenimizi. Dolayısıyla bir 10 yıl sonra aslında biz biraz bu işin zorunluluklarını ve zorluklarını yaşadık. İlk de girdiğimiz zamanlarda insanlara anlatmaya çalışıyorduk. Şimdi artık iş daha kolaylaştı. Çünkü gerçekten emlak işi, gayrimenkul işi çok daha saygın bir yere geliyor. Bir 10 yıl sonra nerede görüyorum? Bir kere işte yurt dışı örneklerine bakıyoruz. Yurt dışında neler yapılıyor diye. Takımları, yani kendi ofisimizde çalışan takımları büyüterek, takımlar da kendini büyüterek aslında çok daha büyük bir sinerji yaratmak asıl niyetimiz. Şu anda 3 takım var ofisimizde, dördüncüsü kuruluyor. Yaptığı işlerle ve başarılarıyla konuşulan bir ofis olmak. Hedefimiz bu.